Herkese merhabalar. Yürüyüşümüze Çorum'a 30 kilometre kala yine devam ediyoruz. Biraz sonra yürüyüşü sonlandırıp Ankara'ya gideceğiz. Bildiğiniz gibi Ankara'da baro başkanlarımız bu akşam bir toplantı yapacak. 3 günlük yürüyüşümüz sürecinde destekleriniz bize güç verdi. Bizleri aradınız, bizleri sordunuz, yayınladığımız görüntüleri paylaştınız. Hak arama mücadelesinde bizimle birlikte oldunuz. O yüzden hepinize çok teşekkür ediyorum. Ancak çok iyi biliyorum ki sizler aslında yapılan bu mücadeleyi sizin için yapıldığını çok iyi biliyorsunuz. Bağımsız yargılamanın, daha doğrusu yargılamanın üç ayağından birisi avukatlar demiştik. Bir kimsenin hiçbir zaman bir savcısı, bir hakimi olmaz. Onun ancak olsa olsa bir avukatı olur. Bir avukatı olmanın ne demek olduğunu da insan bir avukata ihtiyacı olduğunda anlar. Aslında savunmanın bağımsızlığının ne kadar önemli olduğunu insan özgürlüğü yok olduğu zaman anlar. Şu pandemi sürecinde bile özgürlüklerin kısıtlanmasının insan ruhunda yarattığı derin izleri gördük, anladık. Dolayısıyla güçten gelen her türlü özgürlük müdahalesine karşı mücadele edecek, sizler adına mücadele edecek olan bağımsız avukatlar, bağımsız barolardır. Yürüyüşümüz bu nedenle sizin içindir. Bir avukat, bir baro ne kadar bağımsız olursa adalet o kadar. Biz yarın atamızın huzurunda demokratik Laik ve sosyal bir hukuk devleti kurucu fikrine bağlı olarak mücadeleyi sürdüreceğimizi bir kez daha ifade edeceğiz. Yarın da atamızın huzurundayken bu onurlu mücadelede bizimle birlikte olacağınızı hissedeceğiz. Baştan beri söylüyorum. Bu yürüyüşü baro başkanları yapmadı. Bu yürüyüşü ülkenin her bölgesindeki vatandaşlarımız, adalet isteyen, adil yargılanma isteyen, hukukun üstünlüğünün gerçekleşmesini isteyen, demokratik laik bir hukuk devletinde yaşamanın onurunu hissetmek isteyen siz vatandaşlarımız yürüdünüz. Birlikte güçlüyüz. Birlikte başaracağız. Mücadelemiz devam edecek. Biraz sonra yürüyüşümü sonlandıracağım. İnanın bu yürüyüş sırasında hiç zorlanmadık. Bazı anlarda rüzgar, bazı anlarda yağmur, bazen de gördüğünüz gibi tepemizdeki güneş yürümemizi zorlaştırmış olabilir ama kesinlikle engel oluşturamadı. Sizin varlığınız bizim kalp atışlarımızı hızlandırdı. Yürüyüşümüzdeki adım atışlarımızı hızlandırdı. Dolayısıyla bugün yükselen baroların sesini sizler yarın, öbürsü gün desteklerinizle daha da yükselteceksiniz. Evet, avukatların sesi kısılırsa vatandaşın nefesi kesilir diyoruz. Ancak halkın, vatandaşının sesinin çıkması avukatların, baroların sesinin kesilmesini de önleyecektir aynı zamanda. O yüzden mücadeleye kol kola, birbirini anlayan, bilen, dayanışmayla gittikçe güçlenen olduğumuzu anlayarak devam etmek zorundayız. Ben sonlandırırken halkımıza umutsuz olmayın diyorum. Bir gün bu ülkede yaşayan bizler Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletinde olduğumuzu hissetmenin mutluluğunu yaşayacağız. Hiç umutsuz değiliz. Bu ülkede umut hiç bitmez. Hepinize verdiğiniz destekler için çok teşekkür ediyoruz. Tüm baro başkanlarım adına vatandaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum. Hayır diyen tüm baro başkanlarıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Bu onurlu yürüyüş tarihe geçmiştir. Bu onurlu yürüyüşün sonuçları da tarihe geçecektir diye düşünüyorum. Elbette tarih yürüyenleri, yürümeyenleri, susanları, konuşanları, korkanları, cesurları yazacaktır. İşte bu tarihte onurlu bir yer almak için birlikte mücadeleye devam edeceğiz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hukukun üstünlüğünü sağlayacağız. Hukuk devleti olacağız. Demokratik bir hukuk devleti olacağız. Güzel günler görmek dileğiyle. Hoşça kalın.